Mari. Paylaşalım mı? Yarısını sen okursun, yarısını da ben. Hep hemencecik çıkartırız özetini, ne dersin?
Mersi. Paragraf başlarını yazıyorum zaten. Birazdan biter.
Özür dileriz.
Kamran aklımızı çeldi.
Şeytana uyduk.
Bizi ne olur bağışla Feride. Nadide, Nebibe, Felike.
Özür dilemenize lüzum yok. Size kıymet verseydim ya da arkadaşım olsaydınız muhakkak ki yaptığınız karşısında çok kırılırdım. Lakin arkadaşım değilsiniz. Bu sebeple aramızda kırgınlık, küskünlük yok.
Bizden nefret ediyorsun değil mi?
Tembelim ben. Öfkemi nefrete dönüştüremeyecek kadar da rahatına düşkün. Kin de tutamam. Unuturum. Sıkılırım. Uykum gelir bir kere. İyi geceler. Allah rahatlık versin.
Aa, ne yani hemşire?
Şimdi bu söylediklerine göre biz sana kıymet verdiğimizi ispat için uzun süre mi küsmeliyiz?
Ben dayanamam ayol.
İdrak edemiyorum. Bir insan neden? Nasıl bir izah olabilir bunun?
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Senin de cicim.
Sağ ol cicim.
Feride, Feride. Feride bak yakalanırsan çok feci ceza alırsın. Sonra süperyörün hiç affı yok inanç hususunda.
Şşt, yakalanmayacağım tamam.
Nefesler bu sebeple atıldı mektepten, haberin olsun.
O şapşallıktan atıldı. Yakalanmasın da. Sen şimdi burada gözcülük et. Peder gelirse şarkı söyle ben anlarım tamam.
Feride.
Geldiniz mi Peder?
Hı hı.
Peder, ben bir rüya gördüm.
Ee?
Sesinizde bir gariplik mi var Peder? Peder? Peder.
Buradayım kızım.